H S Y K'nın geçtiğimiz haftaki atama kararlarıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı vekillerinde değişikliğe gidilmişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı, İstanbul Bölge Adliye Mahkemeleri Başsavcılığına atanırken yerine İstanbul Bakırköy Başsavcısı Hadi Salihoğlu atanmıştı. Başsavcı vekilleri Cihan Kansız, Fikret Seçen, Ercan Şafak ve Ali Güngör çevre illerde düz savcı olarak atanmış, Başsavcı Vekili Oktay Erdoğan ise Bakırköy Başsavcı Vekilliğine getirilmişti. Atama kararlarının ardından Çağlayan'daki İstanbul Adliyesinde devir teslim töreni düzenlendi. Adliyede yapılan devir teslim törenine ataması çıkan diğer başsavcı vekillerinin katılmaması dikkat çekti. Salihoğlu Çolakkadı'yı yolcu ettikten sonra yaptığı açıklamada ise şu anda Sayın Başsavcımız Turan Çolakkadı'yı uğurladık. Ondan emaneti devraldık. Biraz önce içeride dediğim gibi yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde genç bir stajyer olarak başladığım İstanbul Adliyesi'ne Cumhuriyet Başsavcısı olarak atanmanın gurur ve onurunu yaşıyorum diye konuştu.
yetmiş dokuz tarihinde genç bir stajyer olarak başladığım İstanbul Adliyesi'ne Cumhuriyet Başsavcısı olarak atanmanın gurur ve onurunu yaşıyorum. Ee, İnşallah bundan sonra Sayın Başsavcımdan almış olduğumuz adalet bayrağını yürüteceğiz. Bütün gayemiz e, ilk günden beri adaletli olmak ve tarafsız olmak.